Bodrumspor Lig'in yirmi üçüncü haftasında deplasmanda Eyüpspor'la mücadele edecek. Zirve mücadelesinde mutlak galibiyete inanan yeşil-beyazlı ekip yuvaya üç puanla dönmek istiyor. Spor Toto birinci Lig yirmi üçüncü hafta karşılaşmasında Bodrumspor deplasmanda Eyüpspor'a konuk olacak. Yalıçiftlik tesislerinde maçın hazırlıklarını sürdüren yeşil-beyazlı ekipte cezalı veya sakat oyuncu bulunmazken Bodrumspor Eyüpspor'a karşı zirve mücadelesinde yuvaya üç puanla dönmek istiyor. Ligde son dört maçta üç galibiyet ve bir mağlubiyet alan yeşil-beyazlı ekip çıkışını korumak istiyor. Sezon başından beri hedeflerinin ligde ilk ona girmek olduğunu belirten Bodrumspor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir açıklamalarda bulundu.
Şimdi önce maça geleyim. Maç e, hakikaten çok zordu. Adanaspor'un ara ara özellikle ikinci yarının başlangıcıyla e, bir yirmi yirmi beş dakika inanılmaz bizi sıkıntıya soktular. O süre zarfında çok kötü oynadığımız bir dönem de oldu açıkçası. Ama maçın başından sonuna kadar bir tek bir şeyimiz vardı. Maçı kazanma isteğimizi hiçbir zaman kaybetmedik. Daha sonra özellikle sonradan oyuna dahil olan oyuncularımızın da çok büyük katkısıyla o maçı kazanmasını bildik. E, kazandık. Ee, ama ikinci soruna e, gelince biz şampiyonun gerçekten bunu gerçek söylüyorum, çok güçlü adayı falan değiliz şu anda. Şu anda değiliz. Yarın öbürsü gün ne getirir bilemeyiz. Biz sezon başından beri çıktığımız bir yol var. Hedeflediğimiz hedefler var. O hedefleri yakaladıktan sonra yeni bir hedef çizmeyle alakalı meşguliyetimiz var. Dolayısıyla futbol bu. Her zaman ne olacağı belli olmuyor. Bizim hedefimiz ilk ondu. İlk ona tutunabilirsek, şu anda şampiyonluktan ziyade ilk onu garantiledikten sonra eğer ki playoff'un ucundan yakalayabilirsek biz iyi bir sezon geçirmiş olacağız. Dolayısıyla biz olaya gerçekçi yaklaşıyoruz. Çünkü bizim kadromuz evet sezon başından beri özellikle çoğu maçta çok iyi top oynadılar. İnanılmaz da işler yaptılar. Çok doğru ama sonunu bu şekilde getireceğiz diye bir şey yok. Bunun e, gerçekçi olarak bakmamız lazım. Biz o şekilde bakıyoruz. Evet, iyi bir takımız, iyi oynuyoruz. Mücadele gücümüz çok yüksek. Ama işin şampiyonluk kısımları falan onlar şu anda bize biraz uzak. Gerçekçi olmak lazım. Biz dediğimiz hedefler doğrultusunda gidebilirsek, oraya bir de playoff potasını ucundan tutmayı ekleyebilirsek biz iyi bir sezon geçirmiş olacağız. Ya genel tablo çok farklı. Daha da gelecek takımlar var. Bu işin içine girecek olan daha bir Rizespor var. Daha bir Bandırmaspor geliyor alttan. Geçen sene final oynamış takım. Dolayısıyla Pendik bir e, son hafta bir sıkıntı yaşadı ama Pendik o iş yarışın içinde girecek. Sakarya alttan çok ciddi bir şekilde geliyor. Yani e, çok fazla takım var. onuncu Göztepe ile beraber her takımın e, bence playoff oynama veyahut da ilk ikiden çıkma şansı var. Dolayısıyla ligde uzun bir maraton. E, yaklaşık on beş maç var. Çok zorlu maçlar var. O zorlu maçlardan, olmaz denilen maçlardan iki üç tane kazanım yaptığın zaman o zaman farklı bir yere gelebilir. Bütün takımlar için söylüyorum bunu. Şimdi Eyüpspor takımı gerçekten e, Ligimize renk katan, ligimize çok, bu lige çok fazla oyuncu getirdiler. İnanılmaz derecede iyi, kaliteli oyuncu getirdiler. Evet, iki haftadır çok bir sıkıntı yaşadılar ama bizim maçla alakalı bu bir ölçü olmaz. İki hafta aldıkları mağlubiyetle bizim maçta çok farklı bir Eyüpspor seyredeceğimizi düşünüyorum. Ona göre hazırlanıyoruz ama gerçekten Eyüpspor e, ligimizin üzerinde, kadro kalitesi olarak ligimizin üzerinde bir takım bence. Şu anda e, gözüken yok. Erdem en son sakattı. O da bizimle idmanlara başladı Yekta ile beraber. E, şu anda yok gibi gözüküyor ama inşallah o maça kadar olmaz. Biz de e, her zamanki dediğim gibi yani kendi bir oyun kültürümüz var. Biz de bu oyun kültürümüzü her hafta değişik takımlarla, iyi takım, çok daha iyi takımlar veyahut da ligimizin normal takımları e, karşısında sınıyoruz kendimizi aslında. E, bu zamana kadar da bu sınavı iyi geçtik. İnşallah kalan maçlarda da geçebiliriz. Bizim oluşturduğumuz devre arası oturup konuştuğumuzda oluşturduğumuz transfer politikamızı biz e, tamamını yaptık diyebilirim. Ama futbol bu, yarın öbürsü gün bir sakatlık olur. Transfer bitmeden ya da e, hiç ummadığımız bir oyuncu boşa düşer ya da bize gelmek ister. Öyle bir tercih belki olabilir ama öbür türlü onun haricinde transferle alakalı bir düşüncemiz yok. Biz dediğim gibi evet e, takımımız ara ara kötü oynadığı dönemlerde oynuyor. Bu pro, e, bireysel olarak da olabiliyor. Ama biz bu noktaya bu oyuncu grubumuzla geldik ve Allah nasip ederse de sezon sonuna kadar iyi veya kötü sonuç ne olursa olsun bu oyuncu grubumuzda yola devam edeceğiz.
Bodrumspor'un tecrübeli yıldızı Yekta Kurtuluş da şunları söyledi.
Önemli olan bu saatten sonra zaten iyi oyun değil çok fazla. Kazanmak önemli. İyi oyun kaybedince elinize bir şey geçmiyor. Önemli bir maça gideceğiz. İlk maçta da zaten e, bu şekilde çıkmıştık gene kazanmak için. Yine öyle olacak. Ama kazanamıyorsak da kaybetmeyeceğiz. Yine aramıza katılan oyuncular tecrübeli oyuncular oldu. E, Umar zaten bu maçta o tecrübesini gösterdi. Oyun sistemimize göre bir transfer e, politikası gözetiyoruz. Onun doğrultusunda oyuncular geliyor. Katkıları olacaktır bize. İlk hedef e, artık playoff.